Body'ye göre değişiyor. Saç rengi.
Şey, ne zaman başlıyoruz?
Oha! Orospu çocuğun taklit yeteneğine bak.
Kanka
Tanımasam kız derim amına koyayım.
Bak Polat'ta
Sanki Malayat kanka. Biri gelirse Malayat.
Bak Şükrü değil, Şükrü değil belli o.
Evet, Şükrü değil.
Ananı sikeyim.
Dakika da çok az da dakika çok az bu arada.
Ya Cacık senin de analizini sikeyim kanka.
Niye? Dakika az
Şükrü güvenilir dedi siklememiz amına koyayım.
Kanka sonra
Bak bak.
Öldür şunu, öldür şunu. Evet. Anam! Lan niye bu?
Dikkat et bak gidiyor.
At at.
Lan!
Ne oluyor lan? Lan!
Çekil, çekil, çekil. Hanginiz katil?
Oğlum ne yaptınız? Ne oldu amına koyayım?
Hanginiz katil?
C'de ya.
Ha yerim tamam.
Parmakla gösterdim ya kanka.
Ya.
<laughs>